Bakın ben şu anda dersten çıktım ve teneffüs olmadan bunu söylemek istiyorum artık. Bakın bir sorun var. Ben 5. keredir 2. sınıf okutuyorum ve 5 keredir 5 farklı öğrenci grubuna deste düzine konusunu anlatıyorum. Yani günümüz öğrencilerinde genel olarak söylüyorum. Şöyle bir sorun var. Çocuklar gerçekten algıları çok düşük. Yani bir öğrenci az önce 10 tane kitabı tek tek sayıp bakın 10 tane kitap bir destedir. Dolayısıyla bir deste 10 tanedir dedikten sonra bunu kalemle gösterdiğinizde çocuklar 10 tane kalem kaç destedir dediğinizde eğer bir sınıfın yarısı bakıyorsa bir sorun vardır. Bakın bunu genel olarak söylüyorum. Sadece devlet okulları olarak değil. Yani özel okula giden velilerimiz sürekli popoflanıyorsunuz ya işte çocuklarınız harika, müthiş, şudur. Değil. Değil, gerçekten değil. Yani çocuklarda sorun var, anlamıyorlar, algılamıyorlar birçoğu. Bunun nedenini bir araştırın. Şu tabletleri, telefonları bir bırakın artık çocuklara, bir uzaklaştırın. Yasaklayın ya. Çok zor bir şey değil. Sizden rica ediyorum lütfen. Çocuklarınızı bir kendiniz bir test edin. Sadece öğretmene bırakmayın. Bakın bakalım bu çocuk ne kadar anlıyor, neyi ne kadar kavrayabiliyor. Evin reisinin anne baba değil, çocuk olduğu toplumlarda, çocuk olduğu evlerde bu problemler artarak da devam edecek. Eskiden karar veren anne babaydı. Şimdi evdeki bütün kararları çocuklar veriyor. Sonuçta bu.